Şimdi dikkat ediniz, bu yukarıdan beri saydığı şeyler. Ne bunlar? Tekrar ediyorum, cihat yok. Namaz yok. Zekat yok. Hac yok. İşte filan cami yaptırmak yok. Bunların, bu saydığı şeylerin bize göre birinci derecedeki konular bile değil. Ama şu saydığı şeylere Allah'ın verdiği sonuca bakalım. Ulaike, ulaike, şunlar demek Arapça ifadesiyle. Şu sayılan şeyler, yani ibadur Rahman, Rahman'ın kulları diye öne çıkardıklarımız, ulaike, işte onlar var ya, yücüzevnel hurfete, onlar cennetteki odalarına yerleştirilecekler. Bima sabaru, bu işleri yaparken gösterdikleri sabırdan dolayı. Ve yulakkavne fiha tehiyyeten ve selama. Bu ibadur Rahman kalitesindeki işleri yapanları Allah orada ve yulakkavne fiha tehiyyeten ve selama, melekler karşılarına geçip selam ve hoş geldinlerle karşılayacaklar. Bima sabaru, bu işleri yaparken katlandıkları meşakkatlere sabrettikleri için.